N S T yani non stress testi elektronik bir monitör yardımıyla yaptığımız bir testtir. Bu elektronik monitör yardımıyla bebeğin sağlık durumunu kontrol edebiliyoruz. Bu aletin iki, e, probu mevcut. Bu probların, bu probları anne karnına yerleştiriyoruz. Problardan biri bebeğin kalp atışlarını dinlemek ve ölçmek için geliştirilmiş. Diğeri ise rahim kasılmalarını algılıyor ve bize değerini veriyor. Ben genellikle doğum takiplerimde sürekli monitorizasyonu tercih ediyorum. Böylelikle bebek kalp seslerinin güvenlik aralıkta olup olmadığını anlayabiliyorum. Çünkü eğer bebekte stres yaratan bir durum varsa bebek kalp atım sayıları düşmeye başlıyor. Bu alette şurada bebek kalp atımlarını görüyorsunuz. Bebek, e, kalp atımları genellikle yüz on, yüz on ile yüz altmış arası normal değerlerde. E, aşağıda da şurada bebek, e, rahim kasılmalarını görüyoruz. Bunun daha detaylarını şöyle bir kağıda döküm alabiliyoruz. Bunun daha detaylarını kadın doğumcunuz zaten değerlendirecektir. Bizim hastamızın N S T'si de gayet güzel gidiyor. Doğumumuz da yaklaştı. Yaklaşık sekiz dokuz santim olduk artık.